Terkin de bilmiyor.
Hala nerelisin hala sen? Nereden geldin hala? Nerelisin? Hangi köyden geldin buraya?
He, ben.
Ne?
Burada duydum, burada.
Burada doğdun.
He.
Buralı mısın? Burada mı gelin oldun sen?
He.
Anam.
He he.
İyi, oğlun uşağın, çoluğun çocuğun var mı? Tavuğun cücüğün var mı?
Var var var, çok şükür.
Kaç tane cücüğün var?
Çok şükür var. E var on on beş.
On beş tane mi oğlun var senin?
E, yok, e, cücük orada.
Ya?
Şey diyor, <laughs> tavuk diyor, tavuk.
Tavuğun cücüğün derken ben yani şeyden bahsediyorum ya. Tavuğun cücüğünün adı
Uuu.
Var var, üç tane, üç tane, dört tane mi oğlum var tabii.
ne?
E,
Ha, çocuklara buradan bir selam söyle hadi bakayım.
Dört oğlu var. Üç de kızı var, yedi.
işte kızı var. Çocuklar burada, birisi, ikisi dış devlette.
E dışarı selam söylesene işte
Ha, dış
E,
dışarıdakilere.
devlettekiler seni görecek, izleyecek akşam.
Selam söyle işte.
İzliyor mu?
İzliyor, izleyecek, izleyecek, akşam izleyecek.
Tabii.
E, Mehmet.
Selam söyle. Selam söyle, selam.
<laughs> Mehmet, haydi kurban, hatırata.
Güzel güzel selam söylüyorsun, gözlerinden öpüyorsun çocukları değil
Bas, e,
Aynen,
mi?
e, gözlerinde öperim.
aynen, aynen.
Sen ne, ne soruyorsun ki yani, ne için
Ben ne soruyorum?
Tanıtım yapıyor, köyün
soruyorsun?
Koyun çekimini yapıyoruz, koyu tanıtıyoruz.
tanıtımını yapıyor. E, akşam bir milyon Yozgat sayfasında.
E,
Dışarıdakiler izleyecekler bunu.
Allah Allah.
Koyunu özleyenler aha benim koyum diyecek. Gitmesek de görmesek de o koy bizim koyumuz
E
Köyümüz var diyecekler.
diyecek.
zaten şimdi gittiler.
Olsun, bir sene boyunca izleyecekler.
He, bir sene boyunca görmeyecek.
E,
Halam diyelim ki sen bugün, Allah ömrünü uzatsın da, örneğin bugün vefat ettin.
he, he,
Yarın senin oğlun seni görse hoşuna gitmez mi? Bak anamı ölmeden bir defa gördüm dese olmaz mı?
olur.
Ya ne güzel bir şey değil mi?
Olur, olur, he, olur.
Ya ama işte ömür bu hala.
Olur. Yani, yani,
Yüz yılda yaşasan ne oluyor? Hiç yaşamamış gibi geliyor değil mi?
yani. Aynı, aynı.
Şimdi bir yüz sene daha yaşasan ne yapacaksın?
Aynı, aynı. Uy Allah etmesin.
Yüz senedir ne yaptın ki?
Allah etmesin, kurban olurum.
Yüz sene daha ne yapacaksın?
Yaşamak iyi mi?
Ya.
Yaşamak iyi değil.
Evet.
İyi değil.
Önemli olan düzgün yaşamak.
Ee, e, iyi yaşamak
İyi yaşamak. Aynen.
Doğru.
yeter. Yeter, yaşama da yeter.
Bu kadar yaşadığım bana yeter diyorsun.
Ee, e, yeter, yeter.
Doydum artık hayattan diyorsun sen. He, bu...
Allah dünyada yerimi olsun. Dünyada yaşasın.
Allah
Evet, öbür
Ee.
yine, yine de uzun ömürler versin diyelim.
dünyada yaşatsın.
<laughs>
Kara lastik giyiyorsun hala. Kaç liraya aldın bu kara lastiği? Ne zamandan beri giyiyorsun? Benim hiç kara lastiğim olmadı.
Ha, say, sana vereyim mi?
He? Versen de koya gidince derler ki bu adam kara lastiğiyle gelmiş koya derler.
Kara lastik biz ahırdayız.
Ne kadar gidiyor bu sana? Kaç yıldır giyiyorsun?
Yıl, yıl sürmüyor ya.
Bir sene ancak gider.
Sürmüyor.
Bir sene ancak gider.
Bir sene. Senede bir yeniliyor mu bunları?
Yok şimdi malın içine içine giriyorum giriyor.
He.
Yok. Kayı devamlı girmiyor.
Tabii yeni ayakkabıyla girilecek hali yok ya malın içine.
He. He, yok elbet. Sen şunlarla malın içine girerler mi? Sen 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 olsan bundan malın içine girer mi?
Mümkün değil. Şu çocuk malın içine giremez böyle. Malları bana verirlerse girerim götürüp satmak için.
E, kurban olsun.
Değil mi?
He.
Siz ne yemek yapıyorsunuz bu köyde? Yemeklerin adı ne? Bulamaşı var mı bu köyde?
He.
Bulamaşı yapıyorsunuz mu?
Yok yok.
Yok yok yok.
Hangi yemekler? Yemeklerin adını bir saysana şöyle.
Pilav yapıyor, pilav.
E, E,
Bul bulgur pilavı.
E, evet.
pilo yapıyor, fasulye yapıyor, yayla çorbası yapıyor, le, nohut yapıyor, mercimek çorbası yapıyor, her bir şey yapıyor.
Tarhana çorbası. Nohut. Nohut yapıyor.
Her bir şey, yengeler her bir şey yapıyorlar.
Buranın meşhur bir yemeği var mı mesela?
E,
Çökelik sündürmesiydi, şuydu buydu.
ha, dolu, dolu, dolu.
Buranın şey var ya, hala şey vardı ya.
E.
Hani bu hamurdan yapıyor üstüne bekmez döküler de.
Ne, bekmez mi
Karla, karlam diyorlar.
Ake, harle tabii.
döküyorlar hamurun içine?
Harle, ha, herle.
He, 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 şöyle,
Meşhur yemeği var bunun, herle meşhur.
Helle.
şöyle iyice unu kavuruyor, kavuruyor.
Hamuru.
Yağ, bekmezi ortasına döküyorsun, yiyor.
Karıştırıyor. Açıyor şöyle Davut abi içini.
Ha.
Ne yapıyorsun? Helva mı yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
He, he,
<laughs> Helva şeklinde.
Helva şeklinde.
he, he, öyle sevgi.
Helva, helva değil. Şey, helva açıyor içini, ortasını açıyorsun.
Ya ekmeğiyle mi yeniyor?
Pekmene değil.
Çayla.
Yok, kaşığıyla, kaşığıyla.
İçine pekmez döküyorsun ortasına.
Kaşığıyla yiyor. Bir tarifini bir yap hele onun, ne, nasıl
He.
Pekmez döküyorsun, pekmezi yiyorsun.
yapılıyor? Ne lazım var?
Şimdi
Un lazım.
şimdi un lazım.
Şeker.
İyice su kaynayacak. Unu iyice karıştıracaksın. Oklayla, oklayla, oklayla.
Yeter yeter, halayı çok sıklama.
Döveceksin.
Oklayla iyice. Onu üstüne de bir zehne koyacaksın.
Açacaksın.
Zehir ne hala?
Böyle tesbe, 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 pencere.
Kaynar. Şey, tencere. Tencere.
Ha, tencerenin içine koyacaksın.
E, ortası da böyle ya
Ha.
Açıyorsun içini iyice.
şey, yağ, le,
Şöyle açacaksın.
Pekmezini döküyorsun.
bekmezi iyice dök. Ye, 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 ye.
Ondan sonra kaşıkla. Pekmezden kaş bir yandan pekmez bir yandan şey hele.
<laughs> E,
Yani.
Şöyle açacaksın, bir tane alacaksın.
da,
Ondan sonra
Hiç hiç muhtarım yenisini aman oraya koyma da oradaki diş aman.
e, daha ne? E, daha. <laughs>
Evet arkadaşlar, muhtarımı görüyorsunuz.
Canlı muhtarsınız canlı.
Benim açılmamış paketimi açmış, bizi ütecek adam arıyor. Muhtarım da bizi ütüyor, gördünüz mü? Sigaramı oradan almış içiyor. Canı sağ olsun muhtarım, zaten sonuçta köy muhtarı bu. Her ay maaş alıyor. Diyecek ki bu arkadaşlar yoldan geldiler, dur ben bunlara bir cuvara parası vereyim diyecek, gönderecek. Ha, ağalığı oradan geliyor yani anlaşılan.
Para değil de açlığınız varsa karnınızı doyurabilirim.
He.
He, para, para işi yok.
Niye?
Para şike.
Arabaya belki mazot alacak muhtarım.
Yo yo yo, parayı kimseye vermek de almak da.
Sen nasıl vermekte almakta? Olmaz ki muhtarım, vermesini de seveceksin, almasını da.
Olur olur.
Ha halam ne anlatıyordu? Boş ver cuvara ya.
Züğürt sağlık olur mu ya?
E, daha ne yani demiş daha.
Hala anlatsın, hala anlatsın.
E, hala hala ne yani edecek kurban?
<laughs> Demin anlatmasın diyordun ya.
<laughs> Hala işte
Hala bu tarladakiler ne? Bu harmandakiler ne? Patos mu? Mavgunat mı? Bıçak mı?
bu le Sıfır çikalis patos
Baştaki patos.
Ha.
şurada biçer e, ekim biçiyor.
Biçer ne biçiyor? Ha.
Evvel kaluşla biçiyor.
Anladım.
E, şimdi pa onunla biçiyor.
Ne öyle bu tavuklar çalışıyor mu?
Şunun
Yemeyeler mi çalışıyor? Bu tavuklar neyin nesi bu tavuklar?
o tavuklar karnı doyuruyor.
Rızkını arıyor.
Karnını mı doyuruyor?
E, e, ha.
Anladım. İyi.
Şunlar da ızgara tarlayı ekiyorlar.
He.
Böyle düzlüyorlar.
Şey yapıyor, bu gübre mübre serdiğin var ya, onu karıştırıyorsun iyice, tabii toprağa
E.
Anladım.
yediriyor.
E ha ha.
Harmanlıyorlar iyice yani.
He he harman he.
Arazi. Çoluğa çocuğa bir selam söyle de hadi. Kapatacak.
Haydi basıp hatırata haydi. Allah'a ısmarladık Mehmet.
Tamam.
Nerede kurban?
Muhtar züğürt mü çıktı?
Hepsini hepsini.
Züğürt mü çıktı muhtar?
He?
Muhtar züğürt mü çıktı?
Muhtar züğürt çıktı. Ondan kuruş çıkmaz.
Haydi Mehmet. Hepsini hepsini. Haydi.
Tamam.